Merhabalar. Geçen hafta Sherlock Holmes hikayeleri serisiyle ilgili ufak bir tanıtımla başlamıştık. Bu hafta küçücük bir giriş, yine tanıtım benzeri bir şey yapıp daha sonra artık asıl hikayelere geçmek istiyorum. Ee, Sherlock Holmes kitapları bildiğim kadarıyla elli altı hikayeden oluşan dört roman. Normalde en başta gazetelere vererek küçük küçük hikayelerle kurguladığı romanları dört tane. Yanılıyorsam kusura bakmayın, ben böyle biliyorum. İtiraf etmem gerekir ki ben şimdi okurken anlamı kaydırmadan bazı bölümleri, eee, kısaltacağım, bazı bölümleri atlayacağım. Bölümleri değil de belki kelimeleri, cümleleri atlayacağım. Bunun sebebi de bazen teknik olacak, bazen de belki kişisel veya dinleyenlerin çok da içinin kararmamasını isteği, çok da içinin kararmamasını istememden kaynaklanacak. Ama anlam üzerinde bir değişiklik yapmamak için elimden geleni yapacağım. Şimdi bu haftaki bölüm ve önümüzdeki haftaki bölüm aslında Sherlock Holmes hikayelerinde, eee, önemli bir karakter olan Doktor Watson'la Sherlock Holmes'un tanışması, ilki bu. İkincisi de aslında tüm dedektif hikayelerinde bu serideki akıl yürütme bilimi üzerine. Gerçek vaka bir sonrakinde başlıyor. Ama tüm vakalarda bunların iki arkadaşın dostluğu ve aslında akıl yürütme bilimi önemli olduğu için bunlar da hikayeler, bunlar da hikaye gibiler. Bu ikisiyle başlamış yazar diye düşünüyorum. Biz de böyle başlayalım. Ee, bir de bu arada, e, ilk bölümde şöyle söylemiştim. Hani filmlerde bazı konuların abartıldığını düşünüyorum diye. Aslında bu hikayeleri şöyle bir gözden geçirip bakarken şunu da fark ettim. Hani şunun da hakkını vermeliyim. Senaryoları uyarlayanlar, kitapları senaryoya uyarlayanlar bazı konularda da aslında eee, daha güzel ele almışlar. Belki de bizleri üzebilecek, o döneme ait olan belki yazarın, ııı, bilemiyorum, öyle neyden öyle öngördüyse daha katı olduğu yerleri bizlere daha yumuşatarak sunmuşlar. Burada da onların da hakkını vermek isterim ve başlayalım. İlk bölümümüz Doktor John Watson'ın anıları diye başlıyoruz. Çünkü bütün hikayeler aslında onun anıları üzerinden gidiyor. Şimdi tanışmaları. Birinci bölüm. Bay Sherlock Holmes. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Londra Üniversitesi'nden tıp doktoru derecemi aldım ve askeriyedeki cerrahlar için belirlenmiş kursa katılmak üzere Netley'e doğru yola koyuldum. Bu Doktor Watson. Çalışmamı orada tamamladığım için yardımcı cerrah olarak beşinci Northumberland alayının yeterince tanıyordum. O zamanlarda alay Hindistan'da konumlanmıştı ve oraya katılmadan önce de İkinci Afgan Savaşı patlak vermişti. Bombay'a ayak bastığımda askeri birliğimin bütün kanallardan geçtiğini ve ülkeyi çoktan ele geçirdiğini öğrendim. Yine de benimle aynı durumda olan diğer birçok subay gibi alayı takip ettim. Bir an önce yeni görevlere giriştiğim Kandahar'a güvenli bir şekilde ulaşarak alayımı buldum. Politik kısmına girmek istemiyorum ve devam ediyorum. Harekat çoğuna rütbe getirdi ama benim için zorlu bir görevdi. Birliğimden çıkarılmıştım, omzumdan vurulmuştum. Geçirdiğim bütün zorluklardan dolayı zayıf düşmüş bir halde Peşaver'deki hastane üstüne, üssüne kaldırıldım. Burada yeniden canlanmış, koğuşlara kadar yürüyebilmiş, hatta, hatta Hindistan'da kaptığım, e, hastalık zamanlarında bile verandada biraz güneşlenebilecek kadar ilerlemiştim. En sonunda iyileştim. Ama o kadar zayıftım ki tıbbi kurul bir gün dahi gecikmeden İngiltere'ye geri gönderilmem gerektiğine karar verdi. Orontes adlı askeri gemiyle sevk edildim. İngiltere'de ne bir hısmım ne de bir tanıdığım vardı. Bu yüzden kuş gibi özgürdüm. Elbette günde on bir şilin ve altı penilik geliri olan bir adam ne kadar özgür olabiliyorsa. Bu arada bunun bin dokuz yüzlerin başına ait olduğunu unutmayalım. Bu şartlar altında, başları değil de daha ortaları, bu şartlar altında doğal olarak imparatorluğun bütün ayaklarının karşı konulmaz şekilde içine aktığı Londra'ya yöneldim. Olmam gerekenden daha fazla özgür davranarak, sahip olduğum tüm parayı konforsuz ve anlamsız bir varlık sürdürmek için harcayıp bir süre Strand'da bulunan özel bir otelde kaldım. Finansal durumum alarm vermeye başlayınca da anladım ki ya şehri terk edip köyde yaşayacaktım ya da hayat tarzımı tamamen değiştirecektim. İkinciyi seçerek otelden ayrıldım ve daha az iddialı, ucuz bir yerde kalmaya karar verdim. Bu sonuca vardığım gün biri omzuma dokunduğunda oturuyordum. Arkamı döndüğümde restoranda karşımda emrim altında terzilik yapan genç Stamford'u tanıdım. Londra'nın muazzam kalabalığında tanıdık bir yüz görmek, yalnız bir adam için gerçekten hoş bir şeydir. Eski günlerde Stamford hiçbir zaman yakın arkadaşım olmamıştı. Ama o coşkuyla selamladım ve o da beni gördüğü için mutlu olmuş gibiydi. Coşku içinde onu Holborn'da öğle yemeğine davet ettim. Daha sonra faytonla yola koyulduk. Londra'nın kalabalık sokaklarında tıngır tıngır ilerlerken apaçık bir merakla "Ne yaptın kendine Watson?" diye sordu. "Kararmış, çöp gibi kalmışsın." Ona kabataslak maceralarımı anlattım. Gideceğimiz yere ulaştığımızda hikayemi zar zor bitirmiştim. Dikkatle dinledikten sonra sordu. "Şimdi neler yapıyorsun?" "Kalacak yer bakıyorum" diye cevapladım. "Makul bir fiyata rahat bir oda bulma sorununu çözmeye çalışıyorum." "Garip bir şey" diye belirtti arkadaşım. "Bugün bana bunu söyleyen ikinci kişisin." "O zaman ilk soran kimdi?" dedim. "Yukarıdaki hastanede laboratuvarda çalışan bir arkadaş. Bütçesini aşan bazı güzel odalar bulmuş ama yarı yarıya paylaşacak birini bulamadığından şikayet ediyordu." "Hadi ya!" diye bağırdım. "Eğer gerçekten odaları ve masrafı paylaşacak birini arıyorsa ben tam da o insanım. Yalnız kalmaktansa bir arkadaşı tercih ederim." Genç Stamford bana garip bakışlar atarak, "Sen daha Sherlock Holmes'u tanımıyorsun ama" dedi. "Belki de onu daima, daimi bir arkadaş olarak düşünmemelisin." "Neden? Ne olmuş ona?" "Onunla ilgili bir şey var demiyorum. O fikirlerinde biraz tuhaftır. Bazı bilim dallarına heveslidir. Ama bildiğim kadarıyla yeterince iyi biri."
Tıp öğrencisi sanırım dedim. Hayır, neye yeltendiği hakkında hiçbir fikrim yok. Birinci sınıf bir kimyacı, anatomide de iyi olduğuna inanıyorum. Ama bildiğim kadarıyla tıp, der, tıp derslerine düzenli bir şekilde hiç girmedi. Çalışmaları istikrarsız ve alışılmadık. Ama profesörlerini hayrete düşürebilecek olağan dışı birçok bilgi toplamış. Ona neyle uğraştığını hiç sormadın mı diye sordum. Hayır, aklına bir şey geldiği zamanlarda yeterince konuşkan olsa da çok kolay konuşturulabilen biri değildir. Onunla tanışmak isterim dedim. Eğer biriyle kalacaksam alışkanlıkları ve düzeni olan bir insanı tercih ederim. Henüz gürültüye ve kargaşaya dayanacak kadar güçlü değilim. Her ikisi için de ömrümün geri kalanına yetecek kadar yaşadım. Arkadaşınla nasıl tanışabilirim? Mutlaka laboratuvardadır diye cevap verdi. Ya haftalarca oradan kaçar ya da sabahtan akşama kadar orada çalışır. Eğer istersen yemekten sonra yanına gidebiliriz. Elbette diye cevapladım. Sonra da konuşma başka yöne kaydı. Holborn'dan ayrılıp hastaneye doğru yol alırken ev arkadaşı olarak önerdiği beyefendiyle ilgili birkaç detay daha verdi. Eğer onunla geçinemezsen beni suçlama lütfen. Onunla ilgili sadece ara sıra laboratuvarda karşılaştığımız için fazlasını bilmiyorum. Sen bu planı önerdin, bu yüzden beni sorumlu tutma. Eğer geçinemezsek de ayrılmak kolay olur diye cevapladım. Arkadaşımın gözlerinin içine sertçe bakarak ekledim. Stanford olaydan kendini sıyırdığına göre bazı sebeplerim var demektir. Bu arkadaş çok mu çetin biri? Ağzında geveleyip durma, sorun ne? Kelimelere dökülemeyecek şeyleri anlatmak kolay değil diye gülerek cevap verdi. Holmes biraz fazla bilimsel benim için. Fazla soğukkanlı diyebilirim. Ama yine de sen onun bir tıp öğrencisi olmadığını söylüyorsun. Hayır, çalışmalarının konusunu Allah bilir. Ama işte buradayız. Onunla alakalı izlenimleri kendin oluşturmalısın. Konuşurken dar bir geçitten aşağıya döndük ve büyük bir hastanenin ek binasına açılan yan kapıdan geçtik. Yer bana tanıdıktı. Bu yüzden taş merdiveni tırmanırken ve boz renkli kapıların, beyaza boyanmış duvarların olduğu uzun koridordan yolumuza koyulurken yönlendirilmeye hiç ihtiyacım olmadı. Daha ötedeki düşük kemerli pasaj bir başka bölüme ayrıldı ve kimya laboratuvarına çıktı. Sayısız şişenin dizilip çöp olduğu, tavanı yüksek bir bölmeydi burası. Mavi titrek aleviyle küçük lambalar, deney tüpleri, imbiklerle dolu, alçak ve geniş olan masalara yayılmıştı.
Odada masanın üzerine eğilip çalışmasına iyice dalmış tek bir öğrenci vardı. Adımlarımızın sesini duyunca etrafına bakındı ve sevinç çığlığı atarak ayağa sıçradı. Elindeki test tüpüyle bize doğru koşarken "Buldum, buldum" diye arkadaşıma doğru bağırdı. "Sadece hemoglobinle çözülebilen bir bileşim buldum." Altın madeni bulsaydı sevinci yüzüne bu kadar yansıyamazdı. Stanford, Doktor Watson, Bay Sherlock Holmes diyerek bizi tanıştırdı. "Nasılsın?" dedi içten bir sesle. Elimi öyle güçlü bir şekilde kavramıştı ki normalde bunun için ona güvenmemeliydim. "Görüyorum ki Afganistan'da bulunmuşsun" dedi. "Nasıl oldu da bunu bildin?" diye sordum şaşkınlıkla. Kendi kendine gülerek "Boş ver" dedi. "Mesele tamamen hemoglobinle ilgili şimdi. Şüphesiz benim buluşumun önemini görüyorsun, değil mi?" "Kimyasal açıdan muhakkak ilginç ama" diye cevap verdim. "Pratik olarak..." Beni ceketimin kolundan hevesli bir şekilde tuttu ve çalıştığı masaya doğru çekti. Parmağına bir iğne batırıp "Kan aldım" dedi. "Şimdi bir litre suyun içerisine ekliyorum. Ne olursa olsun karakteristik bir tepkime elde edebileceğimizden hiç şüphem yok" dedi. Konuşurken kabın içine birkaç beyaz kristal attı. Sonra da birkaç damla şeffaf sıvı ekledi. Bir anda içindekiler toz cam kavanozun bir anda içindeki toz ve cam kavan <laughs> özür dilerim. Bir anda içindekiler ve toz cam kavanozun içine çökeldi. Yeni bir oyuncağı olan çocuk kadar mutlu bir şekilde ellerini çırparak bağırdı. "Ne düşünüyorsun bunun hakkında?" "Çok hassas bir teste benziyor" diye yorum yaptım. "Güzel, güzel. Eski zeravent testi kullan kullanışsız ve hataya açıktı. Tıpkı mikroskobik testler gibi." "Gayet tabii" diye mırıldandım. "Adli davalar hep bu noktaya dayanır" dedi. "Bir insan belki aylarca önce işlenmiş bir suçtan şüpheli olabilir. Kıyafetleri, çamaşırları incelenir, onların üstündeki lekeler çıkar. Birçok uzmanın kafasını karıştıran bir sorun oluşturur. Peki neden? Çünkü hiç güvenilir test yoktur. Artık Sherlock Holmes testi olduğuna göre bundan sonra hiç zorluk olmayacak." Konuşurken gözleri oldukça parlaktı. Elini göğsüne koydu. Buluşundan heyecanla alkışlayan bir kalabalığı selamlıyormuş gibi eğildi. Coşkusundan dolayı oldukça şaşırmış bir halde "Kutlanmalısın" diye belirttim.
Geçen sene Frankfurt'ta bir vaka vardı. Eğer bu test o zaman olmuş olsaydı, kesinlikle bu o sonun, bu onun sonu olurdu. Ondan sonra başka vakalar da sayabilirim dedi ve konuşmayı kesti. Stamford gülerek, yürüyen suç takvimi gibisin dedi. Bu çizgilerde bir yazı başlatabilirsin. Adına da geçmişten polis haberleri dersin. Eline yara bandı yapıştırırken çok ilginç bir okuma da olabilir diye belirtti Sherlock Holmes. Üç ayaklı yüksek bir taburenin birini ayağıyla bana doğru itmişti. Üstünde otururken, buraya iş için geldik dedi Stamford. Arkadaşım kalacak yer istiyor, sen de paylaş- paylaşacak kimseyi bulamadığından şikayet ettiğin için en iyisi sizi tanıştırayım diye düşündüm. Sherlock Holmes odalarını benimle paylaşacağı için mutlu gözüküyordu. Bize tam olarak uyacak olan Baker Street'te bir eve göz koydum dedi. Olabilir diye cevapladım. Yeterince iyi. Genellikle etrafta kimyasal maddeler olur ve sık sık da deney yaparım. Seni rahatsız eder mi? Asla. Başka ne kusurum var bir bakayım. Bir zamanlar günlerce ağzımı açmayabilirim. Bir süre boyunca. Bunu yaptığımda küskün olduğumu düşünmemeni isterim. Sadece beni yalnız bırak. Kısa zamanda geçer. Şimdi siz ne itiraf edeceksiniz? Birlikte yaşamaya başlamadan önce iki arkadaşın da birbirinin en kötü taraflarını bilmeleri iyi bir şeydir. Bu çapraz sorguya güldüm. Tüfek bulundururum dedim. Ve sinirlerim bozuk olduğunda da münakaşa ederim. Olur olmadık her saatte kalkarım ama inanılmaz tembelimdir. İyi olduğumda da başka çeşit alışkanlıklarım vardır ama bunlar şu anda önemli olanlar. Tedirgin bir şekilde münakaşa ettiğin şeylerin içine keman çalmayı da ekler miydin diye sordu. Çalan kişiye bağlı diye cevap verdim. İyi çalınan bir keman bir ziyafettir. Öyle mi? Tamam, dedi neşeyle. Sanırım işi kararlaştırmış düşünebiliriz. Yani eğer odalar sana uygunsa. Ne zaman görebiliriz dedim. Yarın öğlen buraya gel, sonra birlikte gider, her şeyi hallederiz diye cevapladı. Tamam, tam öğle vakti dedim elini sıkarken. Onu kimyasal maddeleriyle çalışırken bıraktık ve otelime doğru beraber yürüdük. Bir anda durup Stamford'a dönerek, "Bu arada bu kadar kesin bir şekilde Afganistan'dan gelmiş olduğumu nasıl bildi?" diye sordum. Arkadaşım esrarengiz bir şekilde gülerek, "O da onun tuhaflığı" dedi. Bir hayli insan onun böyle şeyleri nasıl bildiğini öğrenmek istiyor.
Ellerimi ovuştururken bir çeşit gizem mi dedim. Çok etkileyici. Bizi bir araya getirdiğin için sana teşekkür ederim. Bilirsin, insanlığın asıl çalışma alanı insandır. Stanford, o zaman onun üzerinde çalışmalısın. Onu yine de karmakarışık bir problem gibi bulacaksın. Bahse girerim ki o senin hakkında, senin onun hakkında öğrendiğinden daha çok şey öğrenecek. Güle güle diye veda etti. Güle güle diye cevapladım ve yeni tanıdığım bu adamı epey merak ederek otelime doğru yürüdüm. Şimdilik burada bırakıyorum. Haftaya akıl yürütme bilimi üzerine bölümle, bir sonraki haftada esas vakaya girişle başlıyoruz. Sevgilerimle görüşmek üzere.